Adım var mıydı yok muydu? Evet. Tamam, bu kadar.
Başörtüsüyle ilgili yalan yapılan haberlere açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Birinci konu rezervasyon konusu.
Adım var mıydı yok muydu? Evet. Tamam, bu kadar.
Bir gün önceden iki kişilik rezervasyon yaptıran hanımefendileri ben plajın önüne getirdim. Leoparlı olan, açık olan hanımefendi içeriye doğru gitti. Hanımefendi kendisine belirttikten sonra hanımefendinin alınacağını söylediler. Sonradan kapılı olan hanımefendi de gittikten sonra, kapılı hanımefendiyi gördükten sonra içeriye alınmayacaklarını söylemişler. Ben o arada arabadayım. Valedeki arkadaşa herkes sorabilir. Ben devam edeceğimi söyledim. Arabayı da valeye vermedim. İkinci önemli konu, başörtülü ve açık olan hanımefendi kırk dakika boyunca rezerveleri olduğu halde içerisi dolu denilerek kapının önünde bekletildi.
Beni yükseltene kadar beklediler ya. Bakın kameranız çekiyor. Ben kırk dakikada bu beyefendinin yanında duruyorum.
Biz, ve kapalı kız kendisi tek geldi. Biz getirmedik.
Ben canlı yayın açtım.
Biz, tek geldi.
Bitti.
Ve beyazlı beyefendiyle kırk dakika boyunca münakaşa edildi. Bu esnada da içerisi çok yoğun denildikten sonra içeriye altmış kişi alındı. Üçüncü en önemli konu, başörtülü hanımefendi benim yanıma gelip başörtümden dolayı içeriye alınmadığını bana bildirdi. Ben de arabadan inip kenarda bu durumun ne olduğunu dinlemeye çekildim. Kenarda sakin şekilde böyle bu durumu izledim. İçerideki beyefendi birden kamerayı çevirip türbanı unutturup türbandan konuyu çekip hey on dokuz milyon takipçili şarlatan işte vesaire gibi böyle hakaretlerde bulunup beni videoya çekti.
Sen yani on dokuz milyon takipçi olup şaklabanlık yapınca kapıdan gireceğini
Fark etmez abi. Fark etmez abi.
Terbiyesizlik etme.
mi zannediyorsun?
Fark etmez abi.
Terbiyesizlik etme. O, o, o yoktu.
Ben yoktum.
O geldiğimizde o yoktu.
Ben yoktum.
Burası özel müessese.
Ben yoktum
O yoktu
İstediğimi alırım.
kardeşim.
Tamam.
geldiğimizde. O yoktu.
Bu kadar.
Ben yoktum.
Kameraya çekti mi? Allah'tan çektim lan kameraya.
Ve ben orada lütfen manipüle etme konuyu. Çünkü konu başörtü. Benle ilgisi yok dedim.
Çok ayıp.
Manipülasyon yapma abi istersen ya.
Çok ayıp.
Abi manipülasyon yapma ya.
Çok ayıp. Yani ben senin
Çünkü benim gitmem gerekiyor hanımefendiler girdikten sonra. Yani konuyu bana çevirmeye çalışmaları çok ayıp. Dördüncü en önemli konu da başörtülü hanımefendinin konusundan olayı çıkarıp on dokuz milyon takipçili adama çevirip benim üstümden de onların prim yapmasını sağladık.
Yani on dokuz milyon takipçi olup şaklabanlık yapınca
Fark etmez abi. Fark etmez. Ben zaten sayfalarıma bakarsanız sayfalarımda bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmadım. Sebebi şu, çünkü onlar prim yapmasın, bundan reklam yapmasın diye. Ama biz onlar onlara prim vermek için başörtü konusunu unuttuk. Çünkü konunun benimle alakası yok. Ben kenarda böyle duruyorum. Hiç konuşmadım ki. Adam gelip beni çektiğinde de manipülasyon yapma abi dedim, bu kadar.
Ben zaten konuya sonradan dahil oldum. Ben hiç arabadan inmedim ki. Ben arabadan insem haklısınız. Ve size beşinci en önemli konuyu söyleyeyim mi? Asıl önemli olan, herkesin sonradan pişman olacağı. Çok özür dileyecekler benden. Ne biliyor musunuz? Ben arabadan hiç inmedim. Rezervasyon kısmı var ya orada, mobilyadan böyle iki kişi orada oturuyor. iki üç kişi beyazlı. Bir hanımefendi var, birileri. Videoda gözüküyor. Oraya ben hiç geçmedim. Yani rezervasyon bölümüne ben hiç geçmedim. Ben hiç arabadan inmedim. Ta ki başörtülü kadın beni arabadan çağırana kadar. Bu kamera görüntülerini emniyet istedikten sonra,
Bakın kameranız çekiyor.
bunu gördükten sonra bu haberleri, kötü haberleri yapan İbrahim alınmadı diye yalan yap- yalan haber yapanlar nasıl üzülecekler?
Ben yokum. O yoktu. Ben yokum. O yoktu.
Nasıl kul hakkına girecekler? Nasıl pişman olacaklar? Ben Allah'a havale ediyorum. Bu arada çok önemli bir konu daha var. Ben o gün burada böyle bir şey oldu, böyle bir şey yaşandı diye kendim sayfalarımda paylaşmadım. Hani şu konunun benimle alakası yoktu. Başörtülü mağdur olan bir hanımefendi vardı. Oradaki beyefendi kırk dakika sonra gelip eline kamerayı açıp hey başörtülü sen gir diyor. Yani dalga geçiyor. kırk dakika niye beklettin o zaman başörtülü girebiliyor? Zaten başörtülü için biz oraya geldik. Ben arabadan zaten inmemiştim. Başörtülü hanımefendi ben alınmadım dedikten sonra ben oraya geldim. Ben de dedim ki konu başörtü. Benim on dokuz milyon takipçim değil ki konu. Niye beni, beni, beni karıştırdınız? Ben orada böyle duruyorum hiç konuşmadan. Ben eğer prim veya reklam peşinde olsaydım o gün yayınlardım, sayfama alırdım, açıklama yapardım bunlar böyle yaptı diye. Şimdi siz burada bir insanı mağdur eden firmayı reklam ettiniz. Ben bunlar prim almasın, reklam almasın diye zaten sayfamda açıklama yapmadım. Siz de geldiniz oradaki adamın yalanına alet oldunuz. Buradaki konu başörtüyken bana çevirdiniz. Ben orada duruyorum böyle. Zaten konu benlik değil ki. Ben zaten bırakıp gideceğim. Arabada bekliyorum, içeri girmelerini bekliyorum. Zaten rezerve iki kişilik. Ben zaten reklam veya prim yapacak olsaydım ilk günden yayınlardım. Bu adamlar geldi şimdi on dokuz milyon takipçili konuyu atarak kendilerine prim ve reklam yaptılar. Siz de hep beraber bu kişilere destek oldunuz. Başörtüyü unutturdunuz. E bu doğru mu şimdi? Vicdan bunun neresinde? Hepimizin annesi, anneannesi ya da bir önceki anneannesinin anneannesinde başörtü var. Herkeste var. Sayın Atatürk'ün de annesinde başörtü var. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşinde Emine Erdoğan'da da başörtü var. Ya bu kadar mı saygısız olduk biz? Bu işi gelip de siz sonra reklama, onların reklam yapmasına izin veriyorsunuz. Bu konudan on dokuz milyona ben öyle bir şey demedim. Ben zaten on dokuz milyon diye bir şey demem. Videolarda ben, ben onu espri olarak yapıyorum zaten, şaka olarak. Ama ben onu gelip de bir yere girerken öyle der miyim? Ben böyle dersem utanırım. Yerin dibine girerim ya. Ben burada bu arada haklı olmaya falan çalışmıyorum. Buradaki durumu ben size özetledim. Ben bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Selam ve sevgilerimle.